Yani yeni yılla beraber çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Koç tartışılmaya başlandı. Evinde kazanmaya başladı ama bu sefer deplasmanda kaybediyor. Herkesin yeni yılı kutlu olsun diyelim.
Misli Zone'un yeni bölümüne hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yılının son programı ve yılbaşı ruhunu yansıtan bir kazakla karşımızdasın Gökhan German.
Merhaba, hoş bulduk. Öncelikle herkesin yeni yılı kutlu olsun diyelim. Bol kazançlı, misli misli kazançlı bir sezon dileyelim. Türk takımlarına da başarılar dileyelim yeni yılda.
Tamam. Programın sonunda bu e, yeni yıl temennilerini tekrar alırız.
Tamam.
Kazak şu anda beni iki bin yirmi beşe soktu şimdiden.
Seni senden aldı ama.
<laughs> Aynen, beni şu anda soktu.
Evet.
Ama yakışmış.
Yani havaya girelim dedik yılbaşı ruhuna.
Yakışmış, yakışmış. Harika. Peki bir geçen haftayı değerlendirelim abi önce. Sonrasında on dokuzuncu hafta tüyolarına geçeceğiz. on sekizinci hafta maalesef iki takımımız da kaybetti. Fenerbahçe Beko Partizan deplasmanında doksan seksen bir, Anadolu Efes'te Monaco deplasmanında doksan dört yetmiş beş mağlup oldu.
Yani işte Fenerbahçe Beko kötü gidiş devam ediyor. Hep bahsettik sakatlık sorunları, oyun kurucu sıkıntısı. Bir de kötü savunma. Yani tamam hücumda atamıyor belki ama üç maçta da kaybettiği üç maçta da doksan ve üzeri sayı yedi. Buna bir çözüm bulması gerekiyor Fenerbahçe Beko'nun. Kazandığı zaman takım savunmasını çok iyi yapıyordu. Ama şöyle bir şey var tabii, hücumda atamayınca savunma direnci de düşüyor. Kaybedeceğini anlayınca o savunma motivasyonu doğal olarak sağlanamıyor. Ee, sakatları tekrar saymaya gerek yok. Dört tane oyun kurucusu sakattı Fenerbahçe'nin ve Guduric ve Mays'ten de katkı alamıyor. Ee, Mays'in yerine yeni oyun kurucu bakıyorlar ve uzun transferi bakıyorlar. Bence Ocak ayında iki takviye olacak Fenerbahçe Beko'ya. Kesin olacak. Ve ondan sonra tekrar yani yeni yılla beraber çıkışa geçeceğini düşünüyorum Fenerbahçe Beko'nun. Anadolu Efes de evinde üç maç üst üste kazanmıştı. Monaco gibi şu an ligin lideri iyi bir takıma karşı kaybetti deplasmanda. Sene başında deplasmanda kazandı, evinde kaybediyordu. Şimdi evinde kazanmaya başladı ama bu sefer deplasmanda kaybediyor Anadolu Efes. Tam kadrolar. E bir de bu sene baktığımız zaman hep farklı sonuçlar var. Hiç kafa kafaya çok az maç bitiyor. Yani bir takım kaybedeceğini anlayınca sanki maçı bırakıyor gibi bir hava seziyorum ben genel olarak EuroLeague e, maçlarına baktığımız zaman. E, kötü bitirdiler sezonu ama baktığımız zaman iki takım da playoff potasında ilk yarı sonunda. İkinci yarı iki bin yirmi beş itibariyle başlıyor. Umarız bu performansları devam ettirirler ve playoff'a kalırlar. Ama on on iki tane aday var. Yani birinci ile on ikinci arasında çok az bir puan galibiyet farkı var. O nedenle artık her maçın her sayının çok önemi var. İç sahada kaybetmemek gerekiyor. Deplasmanda alınacak her galibiyette ekstra yazılacak.
Peki on dokuzuncu hafta maçlarına ve tüyolara başlayalım.
Ha, bakalım.
Türk derbisi Fenerbahçe Beko Anadolu Efes üç Ocak Cuma günü saat yirmi kırk beşte. Bir iki rakam vereyim ben, sonrasında senin tüyolarını alalım Gökhan German.
Hı, tamam.
Fenerbahçe Beko'nun son altı maç performansı bir galibiyet, o da Real Madrid maçı, beş mağlubiyeti var.
Hı.
Anadolu Efes deplasmandaki son üç maçını kaybetti. Aralarındaki son yedi maçın beşini Fenerbahçe Beko kazandı.
Yani bu istatistiklere baktığımız zaman tabii ki Fenerbahçe evinde avantajlı, deplasmanda da yenmişti ligin ikinci haftasında Anadolu Efes ama şimdi oyun kuruculuğunda ciddi sıkıntı yaşıyorlar.
E, bu nedenle Anadolu Efes'e tam kadro.
Hı hı.
Yani şey sakat, Zagars, Wade Baldwin, Wilbekin sakat. Pierre hala dönüp dönmeyeceği belli değil. O yüzden Fenerbahçe'nin kazanması için ekstra bir efor sarf etmesi gerekiyor o maçta. Yani geçen sezona da bu şekilde girmişlerdi. yedi maçta bir galibiyetleri vardı. Yani Real Madrid altı yenilgi. Ondan sonra toparlamışlardı. Yani bu dönemi daha iyi oynuyor Fenerbahçe Beko. Anadolu Efes de öyle. Yani bu maçta bence taraf bahsi bakımından zor bir maç gibi gözüküyor. Yani Fenerbahçe her ne kadar hücumda sıkıntı yaşasa da Anadolu Efes savunması, onlar da doksan sayıları potalarında görüyorlar yani. Kazansa da kaybetse de. Yani ben bu maçta yüz altmış bir buçuk barajından üst tercihini önereceğim. İyi bir oran var.
Hı hı.
Ee, taraf bahsi dediğim gibi her şey olabilir. Fenerbahçe evinde avantajlı ama sakatlar beni biraz e, düşündürüyor o maçta. Efes de son dönemde daha iyi basketbol oynuyor. O yüzden ben yüksek skora bir maç bekliyorum maçta.
Peki. O zaman geçelim e, diğer maçlara.
Tamam.
Şimdi bazı istatistikler var. Ben onları söyleyeyim.
Hı.
Sonrasında en güvendiğim bahis tercihlerini gün gün on dokuzuncu haftada alacağız.
Hı. Hı.
Kendrick Nunn son üç maçında sırasıyla otuz dokuz, yirmi altı ve yirmi yedi sayı attı ve ligin en skorer oyuncusu oldu.
Çıldır, çıldırdı resmen.
Panathinaikos'un da iç saha sayı ortalaması doksan dört. Panathinaikos Virtus Bologna ile oynayacak. Maç öncesinde bu çarpıcı rakamları verdik.
Yani son iki maçta, iç saha maçında yüzün üzeri sayı attı. Son lig maçında da Aris'e karşı yüz yirmi altı sayı attı Panathinaikos. Tabii ciddi bir kayıp yaşadılar. Lessort kaybol, e, sakatlandı dört. E, geçen yılın M V P'siydi. Ligin en iyi pivotlarından biri. Ama hemen yerini Wenyen Gabriel'le doldurdular. Maccabi'de ya ilk defa EuroLeague oynadı ama N B A tecrübesi, kariyeri olan ve Lessort gibi atletik bir oyuncu. Çabuk da uyum sağladı. otuz dakika falan oynadı ilk maçında. beş blok yaptı. Yani o atletizm sorununu çok çabuk çözdü Panathinaikos. Yani çok önemli bir pivotu kaybetti ve iki üç gün sonra yerine benzer bir hamle yapabildi. Panathinaikos Bologna, senin de söylediğin gibi doksan dört sayı atıyor son maçlarda ortalama ama son yani iki üç maçta yüze yakın bir ortalama yakaladı. Bu maçta da doksan sayı bence çok rahat atarlar Bologna karşısında. Shengelia diyor. Bu maçı tahmin yapmayı düşünenler seksen dokuz buçuk üstten tercih yapabilirler.
Peki. Paris Basket on maçlık galibiyet serisi sonrası sen de işaret etmiştin. üç maçtır kaybediyor. Bu hafta da Paris Basket Barcelona'yı ağırlayacak.
Yani deplasmanda yirmi sayıyla yenmişti Barcelona'yı Paris Basket. Ağır bir yenilgi. Barcelona da çok kötü. Fenerbahçe yendikten sonra Bologna'ya ve kendi evinde geçen hafta Kızıl Yıldız'a kaybettiler. Orada da bir e, koç tartışılmaya başlandı. Yani Paris'e söylemiştik yani o on maçlık galibiyet serisi biraz suniydi. Artık takımlar onu ciddiye almaya başladılar. Nasıl oynadıkları da gördüler. Çözüm bulmaya başladılar. Çünkü farklı bir basketbol, N B A tarzı bir basketbol oynuyor Paris Basket. Bir de sonuçta bir Fransız takımı ve çok da ciddiye alınmıyordu ama artık ciddiye alınmaya başlandı ve Yenilgiler çorap söküğü gibi gelmeye başladı. Bu maçta Paris Basket favori ama ben yine yüksek skorlu bir maç bekliyorum ama Barcelona rövanşı alır bu maçta bir şekilde.
Barcelona rövanşı alır diyorsun.
Evet.
Peki şimdi gelelim on dokuzuncu haftada en güvendiğim bahis tercihlerine.
Güvendiğim maç.
Şimdi zaten üç Ocak Cuma'dan iki maçı konuştuk.
Evet.
Fenerbahçe Beko Anadolu Efes maçı dışında Paris Basket ve Barcelona, Panathinaikos Bologna maçlarını konuştuk.
Hı hı.
Şimdi önce iki Ocak Perşembe. Žalgiris Olympiakos, Asvel Milano, Alba, Monaco, Baskonya Kızılyıldız maçları var.
Yani bu maç, yani ben güvendiğim bir bahis var. Alba Berlin Monaco deplasman seksen yedi buçuk barajından üst tercih bir kırk birde oran hmm. var. Monaco da son dönemde çok iyi basketbol oynuyor. doksanlı sayılara çok rahat ulaşıyorlar. Alba Berlin'in bir iddiası kalmadı. Ee, geçen hafta da evinde fark ettiler. Bence Monaco rahat kazanır ama handikaplar yüksek biraz. O yüzden bir seksen sekiz sayı atarlar diye düşünüyorum. İstanbul'da Fenerbahçe'ye doksan üzerinde atmışlardı son deplasmanda.
Peki Monaco Alba deplasmanında seksen sekiz sayı atar dedin.
Bence orada günün en önemli maçlarından biri Zalgiris Olympiakos.
Hı hı.
Ben çok zorlu bir maç ve çekişmeli bir maç olacak. Zalgiris evinde kolay kaybetmeyen bir takım. Olympiakos da kağıt üstünde belki şan, yani değer olarak şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri. Geçen yıl Final Four oynamışlardı. Üstüne Vezenkov gibi, Fournier gibi takviyeler yaptılar.
Hı hı.
Ama onlar da bir türlü ritim bulamadı. Çok oyuncu oynuyorlar ve her roller daha belirlenmedi.
Hı hı.
Bu iki takımın, yani Olympiakos ve Panathinaikos'un böyle Mart-Nisan ayı gibi iyice ritmini bulacağını ve diğer takımlarla arayı açacağını düşünüyorum şu an için. Yani Final Four adayı iki takım say derseniz ben Olympiakos'u ve Panathinaikos'u koyarım oraya direkt. O yüzden Olympiakos bir şekilde o maçı kazanır ama Zalgiris dört buçuk handikaplı bir tercihi bence değerli. Yani kazansa bile çok zorlanıyor deplasmanlarda Olympiakos.
Peki. Geçelim e, üç Ocak Cuma'ya. E, konuşmadığımız iki maç var. Partizan Maccabi ve Real Madrid Bayern.
Yani Real Madrid, Bayern, Bayern, Bayern'de düşüşe geçecek takımlardan biri Paris gibi. Nitekim geçen hafta söylemiştim Panathinaikos deplasmanda yener diye iç sahada yedide yedi yapmıştı Bayern Münih. İlk o seri bozuldu, seri sonu oldu. Yani o maçı da Panathinaikos'un kazanacağını söylemiştik. Artık Bayern'den de bir düşüş bekliyorum ben. Real o, o maçı biraz rahat, rahat kazanır gibi diye duruyor.
Peki. Maçlarımızı konuştuk. E, Misli Zone'un e, bu yıl son bölümünü çektik. iki bin yirmi dördün son programı. Yeni yıl temennilerini alalım.
Yani yeni yılda önce herkese sağlık, mutluluklar diliyorum. Sizlere de. Türk yani basketbol olarak bakacak olursak bütün takımlara başarı, sakatlık olmayan bir yıl diliyorum. Çünkü çok ciddi sakatlıklar oldu bu sene. Bütün takımlarda oldu. Hı hı. Yani sakatlık olmasın, herkes sağlıklı olsun. Ee, Fenerbahçe ve Anadolu Efes de Final Four'a kalsın. İki Türk takımı, iki Yunan takımı bence Abu Dhabi'de güzel bir e, Final Four olur.
Peki. Teşekkür ediyoruz Gökhan German.
Ben teşekkür ederim.
Misli, misli.